Şey düşünürüm ben mesela, evet kitap biriktirmek ya da güzel bir kütüphane yapmak güzeldir ama benim düşüncem de şu. Benim evimde ben eğer okuyorsam ne kadar az kitap varsa o kadar iyi.
Bravo.
Eğer ben okuduğum kitabı birine verirsem belki o da birine verir ve o kitap bir kişiye hizmet edip raftaki yerini almak yerine 3-4 kişiye hizmet edip ondan sonra yok olur artık, eskir gider. Bu daha kıymetli değil mi hocam?
Çok kıymetli bence. Bravo. Bir ara bana bir öğrenci velisi geldi. Hocam çocuğum çok mutsuz dedi. Oyun çağında bir çocuktu. Ben dedim ki oyuncakları nasıl? Hepsi bir arada dedi. Olmaz dedim. Hemen dörde bölün. Bu kadar çocuk çokluk da yokluktur dedim. Bu kadar varlık da yokluktur. Çocuk hangisiyle oynayacağını şaşırır. Mutsuz olur. Sınırsız oyuncaklar var. Olmamalı. Hemen dörde böldüler. Kutu kutu. 15 gün bir grubu oynuyor veya bir hafta, diğer hafta diğer oyun kutusunu oynuyordu. Ve her oyun kutusunda yeniden keşfediyor, yeniden sahip oluyor, hissi ve mutluluğunu elde ediyordu.
Ne kadar?
Aynı zamanda bir gün çok enteresan, belki sorularınız inşallah yetişir, bana soracağınız, bu da çok önemli bir hatıraydı benim için. Bir çocuk hiçbir eşyasını başka çocuklarla paylaşmıyordu. Niye biliyor musunuz? Hiç ona sorulmadan oyuncakları gelen herkese veriliyordu. Ben de dedim ki pratik çözümler üretmemiz lazım. Bu da bir yokluk. Kitaplarda her yerde yazmaz ki her şey. Bizler var edebilen bir halkız. Yani üretici, farklı düşünen bir insanız.
Evet.
Hemen dedim ki çocuğumuzun kutusu özel olsun. Ve o oyuncakları asla kimseye vermesin. Yalnız sizin paylaşımcılığınız gibi başka kutularda paylaşım kutusu olsun. Misafir çocuk geldi mi hemen paylaşım kutusunda oraya oyuncak bırakabilir, oyuncak alabilir veya oynayabilir.
Onu hemen ne güzel. Ne güzel.
Kuralları siz belirleyin.
Çok güzel.
Hayat sizin dedim. Hayatın direksiyonuna siz dünkü Instagram fotoğrafınızdaki gibi hayatınızın direksiyonuna siz geçin.
Evet.
Çözüm var. O yüzden karalar bağlamaya gerek yok. Sadece biraz beyin fırtınası ve evde eşinizle ağız birliğine ihtiyaç var. Ve bir de yakın zamanda siz evde aile meclisini oluşturun.
Çok önemli.
Çocuk, siz, eşiniz haftalık ailetoplantıları yapın. Oyuncaklar nasıl değerlendirilecek, varlıkla nasıl baş edilecek, nasıl mutlu olacak, yoklukla nasıl baş edilecek, nasıl çözümler üretecek. Mutlaka o üretici ve yaratıcı fikirlerinizle değişik çözümler üreteceğinize inanıyorum.
Evet. Hocam yeri gelmişken ailece sofraya oturmak önemli bir şey mi?
Şimdi düşünsenize, aile fotoğrafı diye bir olay vardı. Bütün devlet büyükleri olsun, önemli günlerde fotoğraflar çekilir ki o tarihe altın harflerle yazalım diye. İşte aslında her gün akşam yemeği çok önemlidir çocuk. Eğer orada hepinizi var görürse var kabul eder. Yoksa ailede bir takım çatlamalar, fikir ayrılıkları görebilir. Yani mesleki zorundalıklar dışında mutlaka karnınız tok da gitseniz o sofraya oturun. Yemeseniz de yiyor gibi yapın. Çocuk siz ne yaparsanız onu yapacak. Eğer bizim eski Türk filmlerinde olsun işte akşam yemekleri, geleneksel buluşmalarımız olmasa herkes fast food çocuğu olur. O yüzden kovboy gibi hareket ederler. Ağız, fikir ve aile birliği olmaz ve dağılır.
Önemli. Evet, aynen.
O yüzden aile yemeği, akşam yemeği son derece önemli ve mümkünse de bazı çalışanlarımız için bu mümkün, kahvaltıda birlikte olmaya ve hafta sonu kahvaltısını sadece eşinizle ve çocuğunuzla birlikte yapın. Hiç olmazsa bir pazar kahvaltısını. O yüzden evet, çok önemli bu.
Ne güzel şeyler söylüyorsunuz. Çok önemli.
Çünkü göz göze diz dize ve en önemlisi de akşam yemekleri ve kahvaltılarda yani negatif elektrik veren konuları tartışmayın. Orada hayatı paylaşın. Keyfin dibine vurun. Yaşayın hayatı. Çocuk da zaten kayıtta çekiyor. Demek ki hayat bu diyecek. O zaman hemen ne olacak? Kalpler birleşecek. Her biriniz birer kalpsiniz. Siz, eşiniz, çocuğunuz bir araya geldiniz mi daha büyük ve daha güçlü atan bir kalbe sahip olacaksınız. 111 kişilik kalp düşünsenize.
Ne güzel. Ne güzel hocam. Vallahi.